Merhaba arkadaşlar, bugün patlıcan yemeği yapacağız. Malzemelerimiz şunlar. 4 patlıcanımız var. Alaca soyduk. Başlarını kopardık. 3-4 tane biberimiz var arkadaşlar. Bir kapya biber, bir domatesimiz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Bir miktar pul biber, bir tatlı kaşığı kadar kimyon, küçük bir yemek kaşığı kadar da salçamız var arkadaşlar. 6 soğanımız var. Arpacık soğan. Bir su bardağı kadar da domates sosumuz var. Üzerine gezdireceğiz. Ve 250 gram kadar da kıymamız var arkadaşlar. Bunları kullanacağız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Patlıcanlarımı bu şekilde hafif yağda çevireceğim. Ondan sonra kullanmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlarım hazır. Aynı şekilde soğanlarımı da aynı yağın içerisinde ufak bir çevirdim. Şimdi patlıcanlarımı şöyle diliyorum arkadaşlar. Dış kısmından kesmeyecek şekilde şöyle diliyorum. Biraz soğumasını bekledikten sonra buralara etlerimi, kıymalarımı yerleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlarımı şöyle dildim. Hafif ağızlarını açtım arkadaşlar. Şimdi bu aralara yeteri kadar kıyma alıp yerleştiriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça basit arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Kıymamız kuzu kıyması arkadaşlar ve biraz yağlı ki yağlı olması daha faydalı olacaktır. Daha lezzetli olacaktır yemeğimiz. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymamı yerleştirdim patlıcanların içerisine. Tepsim bu şekilde hazır. Şimdi sadece sebzelerimi dilimleyeceğim, üzerine koyacağım için. Çok ince doğramayacağım arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şöyle ikiye de bölebiliriz. Bu yeterli olacaktır veya bunları tekrar ikiye bölebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sosumu hazırlıyorum. Bir miktar yağ koydum sos tavama. Salçayı şöyle bir çevireceğim. Kızarmasını bekleyeceğim. Sonra baharatlarımı ve domates sosumu üzerine ekleyeceğim. Domates sosumu üzerine ekliyorum arkadaşlar. Salçam kavruldu.
Evet, baharatlarını üzerine ekliyorum arkadaşlar. Tuz ve karabiberi, kimyon ve biraz da pul biberi. Evet, sosum hazır arkadaşlar. Üzerine gezdireceğim şöyle. Evet arkadaşlar, yemeğim hazır. 180 derecelik fırına atıyorum. Isıtılmış. Evet arkadaşlar, 180 derecede 45 dakikada pişen yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Afiyet olsun.